Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber U Channel diye adlı uygulamadan videolarımı gönderdim. Onun uygulama linkini aşağıdaki ismini vereceğim arkadaşlar. Oradan linkini ve uygulamayı indirebilirsiniz. Hemen isterseniz videolarımı kaç kişi ve kimler izlemiş hemen onları bir görüntüleyelim. Bu videonun amacı yani buradan kaç kişi beni izlemiş U Channel'dan. Onlara bakacağız sizlerle birlikte. Hemen başlayalım. Metronom videomu hemen okuyayım sizlere aşağıdan. Isabella Murlay, Bian Fermana, Chancast Channel, RYTR, RYTR falan, Jason Santos, Anna Gomez, Teen Hoch Undugdung, Spaga, Huda Gamer, Tomra, bir de Çinli birisi. 11 kişi izlemiş, bunlara teşekkür ederim. Sizler de U Channel'ı indirip benim kanalımı takip etmeyi unutmayın. Oo, burada bayağı bir izlenme olmuş. Hemen aşağıdan okumaya başlayayım. Customer 001, Customer 001, Rare Crafts, Ramugadank, Fatkoi, Tarachant Saini, Tur Ahana, Neham Gintin, Mai Nuhua, Hank Bui, Disu, TM DR2T06, FH FDFG, FGJHNFG, Anokraja Mark 2 and Travel, Rong 9 Tran, George Nguyen, Linky Mr., Ijade DJ, Bagas Senti Avan, Anna Gomez, Customer 001, Tong Le, Uhu Taveu, 144 Pixel Bartu, Anastasia Sokalık, Yesilim, Soza Alavdili, Tambak Dua, 1ST Bam, Ane Long, Ava Müzik, sonra Kurt Kurtu Yutu, KK Mok Ying, Victoria Simpson, çok uzun okuyamıyorum. Zafia, Baro Riza, Gülnaz Yiğit, bir Türk kızı bizi izlemiş. Oradan buna teşekkür ederim. Gülnaz Yiğit'e. Nick Zambut. Ya öyle gidiyor arkadaşlar işte. Baya bir izlenme olduğu için okuyamıyorum. 56 izlenme. Hepinize teşekkür ederim buradan. Sonra buna bakalım. Fares Fares. Müzik Revri. Yani öyle gidiyor arkadaşlar. Sonra işte bu kanal fragmanımı mı kim izlemiş? Dunktu, Penny, Samarkator, Ardahan, Dunktu, Sofia Duarte, 69.
Sonra gitar videomu kim izlemiş? Ali Ayaz. Teşekkürler, yine bir Türk. Ardahan, Jong Dong. Bu kişiler izlemiş. Bir de kanalıma abone olanları söyleyeyim sizlere. Adana Merkez yine bir Türk. Teşekkürler. Lobuna Jasa, Kunya Kece, Adana Merkez, ay okudum pardon. Lobuna Aşağısı. Ya böyle işte arkadaşlar. Bayağı bir izlenme olmuş. Arkadaşlar ben uygulamada nasıl puan kazanabileceğinizi anlatayım. Buradaki saçma videoları dinleyerek, yani hangisi mesela bunu dinliyorsunuz mesela.
What's up guys, welcome to the next vlog with the Confused Pathik but একটা ব্যাপার।
Yani böyle saçma videoları dinleyerek ya da buradan beğenerek videoları oradan puanınızı yükseltip puanınızı yükseltebilirsiniz. Oradan da nasıl hemen gönderebileceği videolarınızı. Şimdi videonuzu izlenmeni mi istiyorsunuz? Like mı istiyorsunuz? Abone ve like mı istiyorsunuz? Bir de üçü bir arada. Yani hepsi bir arada mı istiyorsunuz? Şimdi bunu atıyorum. Benim gitar videoma basıyorum. Buradan mesela geliyorum 570'e basıyorum. Kaç istiyor? 7290. Ben VIP üyesi olduğum için 810 kesiyor. 7000 yani kaç oluyor normalde, bayağı oluyor. Şimdi 1000 abone, 1000 like, 1000 izlenme ve 570 saniye görüntülenme ne istiyor bizden? 881.000 indirim yapıyor VIP'lik. 729.000 total coin istiyor yani. Bunu da yapabilirsiniz böyle. Ama bence direkt 45 yapıp o bayağı düşüyor. Allah için. 270.000 çok. Ya da diyeceksiniz ki şimdi ben yani izlemek istemiyorum. Geliyorsunuz bu coin'e. 3000 coins kaç liraymış? 7 lira 9 kuruş. 7000 coins 14 13 14 lira. 20.000 coins 30 36 lira. 50.000 coins 70 lira. 800.000 coins 700 lira. 709 lira. Arkadaşlar paranız yoksa, yani para vermek istemiyorsanız mecbur saçma videoları dinleyeceksiniz. Şimdi ben mesela dinleyeceğim, yine video göndereceğim buradan. Hemen isterseniz videomu yani YouTube'a girelim bakalım kaç abone ve kaç izlenme olmuş videolarıma hemen bakalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım hemen gitar videomu kaç kişi izlemiş.
Telefonu ver.
157 kişi izlemiş.
Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz diye dinleyin.
Metronom videomu kaç kişi izlemiş? 46 görüntülenme.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Teşekkürler. Başka hangi video gönderdim? Ha, kanal fragmanımı. Kanal fragmanımı kaç kişi izlemiş ya? 41 görüntülenme.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Herkese teşekkürler arkadaşlar. Buradan herkese izlediğiniz için bugünlük videomuz bu kadar kısa oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.